Çekim mi yapıyorsun?
Evet. Kimse yok şu an. Hı? Şu an kimse yok. Merhaba canlar, hayırlı günler, hayırlı yolculuklar. Yine bir yağmurlu günde geziyoruz. Kardeşler, burası Hollanda. Burası Hollanda'nın Hengelo şehri. Merhaba hanımlar, beyler, hoş geldiniz. Ne zaman geldiniz buraları yaşadınız Emre Bey? Sene ne zaman, sene kaçta? Beğenmediniz mi Hollanda'yı? 10 sene önce falan dedi.
Cebinde kal.
Sağlık olsun kardeş, hayırlısı olsun.
Hemen yokladım ben. <laughs> Teşekkür ederim. Allah sana büyük sabırdan sabır versin ya. Kolay değil.
Dışından bakan Almanya'nın yan bağını içi nasıl kimse bilmez.
Oralar neyi ben bilmiyorum ya. Ben Hollanda'da İç Anadolu bölgesi dediğimizde Overijssel bölgesinde.
Allah yardım eylesin oralardan.
Ben buralarda yaşıyorum ya.
Ne yapacağım?
Hengelo, Almelo, Enschede bu bölgeler.
Bu yola seni nasibini vermiş. Mücadele
Allah razı olsun kardeşler. Aleykümselam. Hoş geldiniz tekrardan.
Yattığın yerde bir şey yok.
Hepinizden Allah razı olsun.
Şunları görüyor musun? Allah şunları. Niye ya imkan yok.
Arkadaşlar videomuzu beğenin, paylaşın, yorum yapın.
Ayakkabıyı bulamayız.
Diğer videolarımızı da izleyin.
İçeri öpele bir yerde.
Hareket edeceğiz ama kırmızı yandı. Kırmızıyı bekliyoruz. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Çınar, Emre, Hüseyin. Hoş geldiniz. Evet, 66 Yozgat'a ulaştık. İyi seyirler. Hayırlı yolculuklar olsun bütün şoförlerimize. Burası Hollanda kardeş. Hollanda'nın şu an tam Hengelo şehrindeyiz.
Almanya sınırına 15 kilometre.
Almanya sınırına 15 kilometre. Enschede, Hengelo, Enschede neydi la? Enschede, Hengelo arası Almanya sınırı.
Hepsi Almanya.
Oldenzaal üzeri. Tanıyanlar var mı acaba? Aleykümselam kardeşim. Şu an 76 kişi izliyoruz. Arkadaşlar diğer videolarımızı da beğenin, paylaşın, izleyin, yorum yapın. Teşekkür ederiz. Evet, şu an otobanda çıkmak üzereyiz. Hayırlı yolculuklar.
Ve de yağmur yağıyor hafif hafif. Arkadaşlar biraz çevreyi izleyelim böyle sessizce.
Hep yollar dolu.
Maşallah 83 kişi izliyor. Beğenin, paylaşın, yorum yapın.
Levhaları göstersin.
Nasıl?
Levhaları falan göstersin.
Sadece burayı göstereyim, ben alıyorum. Bir de ayna var ya. Şöyle yandan yapayım şöyle. Kişilere göstermek istemediğimden. Maşallah tespihimiz de güzel gözüküyor.
Kaç? Kaçtan?
Kabe haç.
Başka arabada. Ha, fazla vardı da şurada takılı.
Üstünde.
Sen ona deyince aklıma o geldi, baktım tek.
Arkadaşlar trafik biraz kalabalık.
Allah daha çok versin ama Çetin ne kadar tır var şöyle bir bak ya. Vallahi. Eskiden bu tırların götürdüğü yükü tren götürüyormuş.
Evet, yağmur biraz durdu şu an. Evet, burası Hollanda kardeşler. Hala bir beğeni var arkadaşlar. Fazla beğenen yok. 70-80 kişi izliyor ama beğenen az.
Hani bir tane benzin olmayan devlet de var.
Bir kişi.
Ya tırlar çok herif. Bütün benzin çekiyor.
Arkadaşlar diğer videolarımızda izleyin, beğenin, paylaşın, yorum yapın. Teşekkür ederiz.
Şu an canlı yayında mısın?
Nasıl?
Şu an canlı yayında mısın senin mi?
Sesi Arkadaşlar teşekkür ederiz. İzlediğiniz, beğendiğiniz için. Başka bir yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Diğer videolarımızı da izlemeyi, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bu arada Çetin Bey'e de çok teşekkür ederiz. Evet, aynı Karadeniz iklimine benziyor. Hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Selamlar.